Merhaba arkadaşlar, yeni bir astroloji zamanında yine sizlerle beraberiz. Bugün küçük bilgiler vereceğiz yine size. Haftaya Ay Balık burcuyla başladık. Ay Balık burcunda ve Neptün'e çok yakın bir pozisyonda. Burada iç dünyamıza çekilme, daha duygusal, daha hassas olabilme potansiyelimiz, mesela daha alıngan davranışlar sergileyebiliriz. Daha kırılgan, daha naif bir yapıda olabiliriz. Duygusal anlamda zayıf bir durumda olabiliriz. E, duygularımızı biraz içimize çekmek, duygusal anlamda derinleşmek gibi bir takım enerjilerle karşılaşabiliriz. Normal hayatımız Güneş Oğlak Burcu'nda, şu anda yedinci evde ama normalde Oğlak Burcu'nda. Yani Mars da burada güçlü bir pozisyonda, yapmak istediğimiz şeyler, çabalarımız, emek vermek istediğimiz konular, yapmak istediğimiz, harekete, faaliyete geçirmek istediğimiz konularla iyi bir açıda. Ve Jüpiter'le de olumlu bir açı alıyor Mars. Burada verecek olduğumuz mücadelelerinde sonucunu alabilme potansiyelimizin olduğunu gösteriyor. Ee, yine Merkür'ün Jüpiter'le olumlu bir açısı var. Bu iletişim, anlaşma, yazla, yazışma, sözleşmeler, imzalar, yine hukuki işlemler olabilir Jüpiter'e verdiği yüz yirmilikten dolayı. Burada olumlu sonuçlar elde edebilme potansiyelimiz var. Olumlu bir açı veriyor. Venüs yayda gezme, tozma, eğlenme isteyebiliriz. E, iş için seyahate çıkabiliriz. Eğitim için seyahate çıkabiliriz. İnançlarımız için seyahate çıkabilme, keyif alma isteyebiliriz. Fakat aile yaptığı kare açıdan dolayı e, bu konuda biraz kısıtlanabiliriz. Biraz zorlanabiliriz duygusal anlamda. Ya da isteriz ama yapamayız gibi, ya da gezmek isteriz ama içimizden bu gelmez, bir tarafımız yapalım bir tarafımız yapmayalım der gibi e, bir durum söz konusu olabilir hayatımızda. Bu, bu tarz enerjiler gündeme gelebilir arkadaşlar. Ama genel olarak tabii burada biraz daha içimize çekilmeyi veriyor. Ay balıkta daha hassas ve kırılgan, naif dönemdeyiz. Yani duygusal olarak biraz zayıf bir dönemdeyiz diyebiliriz. Onun için duygusal alanlarımıza biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Enerjimizi toplamamız, kendimize gelmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu hafta genel olarak bu etkiler olacak üzerimizde. Böyle hissediyorsanız bu ay balıkta oluşundan dolayı bunu bilin, ona göre hareket edin arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Yeni bir astroloji zamanında görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.